Müge Anlı da günlerdir aranıyordu. Erkekten kadın olmuş diye iftira atmıştı. Müge Anlı'da Mehmet Çetin olayı çözüldü. Bayram Akçay canlı yayında her şeyi itiraf etti. Tarkan abiyle plan yaptık. Isparta'da iki bin on beş yılında gizemli bir şekilde kaybolan Mehmet Çetin dosyasında şok edici bir gelişme yaşandı. Yayından sonra itiraf geldi. Tam on yıldır kayıp olan Cihat'ın akıbeti Müge Anlı ile Tartışma programında çözülmeye başlandı. Türkiye'nin günlerdir takip ettiği bu gizemli dosya bugün adeta patladı. Canlı yayında tansiyonun bir anda düşmediği dakikalarda Mehmet'in çocukluk arkadaşı Bayram Akçay büyük bir şaşkınlık yaratan itirafta bulundu. İfade vermekten kaçınan ve yıllardır şüpheli tavırlar sergileyen Bayram sonunda dayanamadığı ve Müge Anlı ile canlı yayında Mehmet Çetin'i öldürdüklerini itiraf etti. Canlı yayında gözyaşları içinde konuşan Bayram Akçay, "Ben artık bu yükü daha fazla taşıyamam. Mehmet'i ben ve Tarkan abi öldürdük. Her şey planlıydı" diyerek izleyenleri şoke etti. Bu itiraf üzerine stüdyoda derin bir sessizlik yaşanırken aile gözyaşlarına boğuldu. Bayram'ın bu sözlerinden sadece dakikalar sonra ise yayına emniyet ekipleri geldi. Stüdyo dışında Bayram Akçay polis tarafından gözaltına alındığı emniyetteki ilk sorgusunda da itiraflarını sürdürdü. Sigorta parası için öldürdük. Polis sorgusunda verdiği ifadeye göre Bayram ve cezaevindeki Tarkan Gürkan Mehmet Çetin üzerine yüksek meblağ bir hayat sigortası yaptırdı. Bu sigortanın faydalanacak olarak da Tarkan yazıldı. Bayram ifadesinde Tarkan bu planı ayarladı. Mehmet'e araba aldırdı. Kredi çektirdi, sonra da sigorta yaptı. En sonunda öldürme fikri ortaya atıldı. Ben de kabul ettim, sonrasında hep sustum dedi. Bu çarpıcı itirafla birlikte Mehmet Çetin kaybı arasında arkasındaki karanlık perdede aralanmış oldu. Daha önce de benzer yöntemi Hasan Basri isimli bir başka bir kişinin daha öldürüldüğü ve bu ölümden de Tarkan'ın para kazandığı ortaya çıkmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.